Selamlar, Brotato'nun yeni bölümündeyiz. Bakalım kaç tane bitirmişiz? 3, 5, 6 tane patatesle 5. seviyede bitirmişiz. Şimdi merak ettiğim patates. En son açmıştık galiba, avcı patates. Neymiş özellikleri? Hemen bakalım. 100 menzili var. Her 10 menzil için %1 hasar sağlıyor. Kritik hasar olasılığı değişiklikleri %25 artıyor. Toplama değişiklikleri %100 azalıyor. Maksimum sağlık değişiklikleri %33 azalıyor. Şimdi avcıyı alıyoruz arkadaşlar. Menzil verdiği için daha çok gördüğünüz gibi mesela arbalet, bakın menzil arttırıyor, görüyorsunuz değil mi hasarını? O yüzden arbalet oynayacağız. Hiç oynamadık. Tam buna uygun bir silah. Menzili veriyoruz. Kritik vuruş da delici hasar veriyor. Kritik hasar olasılığı da %25 artıyor. Bitiriyoruz olayı. Hadi bakalım. Başlayalım. Başlayalım, başlayalım. <laughs> Bir tane çiğ köfteci var ya. O geliyor aklıma hep ya bu aralar, nedense bilmiyorum. Uuu. Güzel vuruyor yalnız ha. 30 kritik nasıl, ne demek? Buna bu full %50 kritik yaparsak menzille birlikte saldırı hızı, öf diyorum sana. Uçar, güçlü bir karaktere benziyor. Bir de çok iyi değil mi? Evet, menzili arttırıyoruz. Arbalet aldık bir tane, yeniledim. Tekrar arbalet aldım. Yine yeniledim. Bir arbaleti de kilitledim. Süper. Şimdi %7 hasar. 2 max sağlık. Sağlık gitmesi önemli. Sağlık değişiklikleri %33 değil mi? Allah'tan %100 değil. Toplama eksi %100 ama sıkıntı yok ya. Çok güzel vuruyor ya. Kritiğimiz kaç şu an bizim? %7. Gelirse puanlardan kritik. Kritik, menzil ve saldırı hızı şu an. Bir de saldırı hızı eşyalar çıksın. Güzel. Kritiğe ver, saldırı hızına vereceğim. Bir arbalet daha alırız. Yenileriz. 20 menzil 10 sağ. Of, çok güzel bir silah bizim için bu. İkisini alırım. Menzilimiz kaç şu an? 115, hasar %11. Çok iyi. Çok iyi. Bence çok kolay alacakmışız gibi duruyor. Güçlü bir patates ya. Dur bakalım, çok erken konuşmayalım da. Çünkü ne zaman böyle konuşsam ilk elitte düşüyoruz. O yüzden artık böyle konuşmama karar verdim. Geçen ne zorlandık ya. Yok etti bizi var ya. Patlayıcı patatesle. Zanaatkar patatesle. İşte dediğim gibi oyun kolay ama doğru eşyalar, doğru şeyleri aldığın zaman çok kolay. 3 kritiğe verdik. Saldırı hızı verelim. Bunu alalım. Bunu da kilitliyorum. Şu an her şey lehimize ilerliyor. Kritiğimiz %15 olmuş. Güzel. Güzel. %50 yaptık mı onu? %50'nin üzerine çıkarırım abi ben onu.
Çünkü kritik silah. Elimizdeki yay kritik vurduğu zaman bir anlam ifade ediyor. Aksi takdirde öyle de bir OP değil yani. Şu kritik vurunca çırın çırın ses çıkıyor ya. Çok iyi değil mi? Bakın hızlı öldürdüğümüz için XP'leri nasıl alıyoruz görüyorsunuz değil mi? XP alıcı bir şeyimiz yok bir daha. Eşyamız yok. O tavus kuşu çıksa var ya 100 level yaparım bunu biliyor musun? 30 menzil verdim. Bunu aldım, bunu aldım. Tabii ki bak şimdi 6 veriyorum. Hop 20, gördünüz değil mi? 26 oldu 16'dan. Süper. Yenileyelim. Bir arbelet daha aldım. 5 kritik 5 kaçınma menzil gidiyor. Bir kritik daha yaptık. Kritik daha bir yenile daha yaptık. Güzel. Element hasarıyla falan işimiz yok. Tamam şu an iyiyiz. Menzilimiz kaç? 185. Hasar 15. Çok iyi. Menzil hasarını da arttırıyor ya bunun. Sırf menzil gideceğiz. Çok iyi. Şey eşyası gelse buna Şerif rozeti var ya. Bütün her şeyi çekiyor. <laughs> Öf diyorum sana. Öf diyorum sana o bir gelse. Biraz toplamada zorluk çekiyoruz. Şu dil gelirse alacağım ya. %30 mesafesini arttırıyor ya. Aslında oyunun başlarında veriyor o eşyayı da. Hadi aldım 2 level. Güzel. 2 level aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. %5 hızı verdim. Yeniledim. Yine yeniledim. Saldırı hızı verelim yine. Güzel. Şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Bir de bunu alırız. Kitleriz. 2 mavimiz olur. Kaçıncı? 6. hücumdayız. Abi çok iyi şu an. 6. hücum. Ama karakteri felaket toparladık. Sadece biraz sağlığımız az. Ama bunun yanında çok yaklaşacaklarını sanmıyorum ya. Bir elitlerde zorlanabiliriz. Sağlığımız az olduğu için. Onun da kaçınmayla kaçınma eşyası var ya. Kaçınma arttıkça saldırı hızın artıyor. O eşyada bir çıksa bize öf diyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu menzil neymiş böyle ya? Bir yayda işe yarıyor galiba ama. 2 level alamadık mı daha? Sen şaka yapıyorsun. Nasıl ya? Güzel para yaptık ama. Hız geç. Crit. Zırh verelim hadi 2 tane. 5 oldu zırhımız. %25 daha az hasar alalım en azından. Bunu alırız. 7 hasar maksimum sağlıktan feragat edemem. Sağlıktan da aynı şekilde. Onu da alamam. Ben de arbalet alırım. Bir daha yenilerim. Bir zırh bir mühendislik. Maksimum sağlıktan feragat edemiyoruz. Şimdiki yumurtalı bölüm. Yumurtaların çatlamasına izin vermeyeceğim ama merak etmeyin. Saldırı hızım da güzel. Abi yumurta çatlasa da bir şey fark etmiyor ki ya.
Hiç fark etmiyor ya. Tık tık kırıyoruz. Şans faktörü oyunda bak bazen şansın düşük olmasına rağmen iki tane kırmızı da çıkabiliyor. Ama fark ediyor ya. Onun üzerinde olması lazım. Biz şanslı patatesle oynamadık değil mi? Bu arada. Hep onu oynayacağız. Araya bir şeyler giriyor arkadaşlar. Bu oyuna nereden sardık bilmiyorum. Kim önerdi? Kimse önermedi. Ben bunu direkt sayfada gördüm ya. Menzil alırız. Daha fazla ağaç çıksın. Düşman öldüğünde cesedinden bir hasar veren bir mermi ateşi. 50 menzilden asla yapamam öyle bir şey. Şöyle ya da bir tane mor olsun ya. Okey. Kritik alırız. Kritiğimiz %45 olur. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım neler diyorsun. Çıkan eşyalara bakar mısın? 10 kritik. Tamam. 8. bölüm. Bir dahaki bölüme var ya bomba gibi giriyoruz. Abi ne yapıyor böyle? Deliyoruz şu an gerçekten. Bir tane daha mor geldi. Şimdi o mavileri de mora çeviririm. 3 tane morum mu olur? Öf çok iyi. Çok iyi. Çok güçlü karakter ha. Güçlü bir patlisi yani. Sevdim bu patlisi. Tek de bitirmek istiyorum ya sadece. 61 hasar. Benim 13 sağlığım var. Sen şaka yapıyorsun. Yeni fark ettim şu an onu. Hemen sağlık yenilemeye alma. Da gerçi hasar almıyoruz ya. Ama tabii Oo. Hasar alıyormuşuz arkadaşlar. Abi hemen bir 20 falan yapmamız lazım onu ya. Aslında çok dikkatli oynarsak hasar almayız ya. Elitleri merak ediyorum şu an. Geri dönüştür. 9 sağlık alalım. Alalım bence. 19 oldu. 13'tü. 6 verdi. 133 az ya. Bunu aldım. Şunları mor yaptım. Bunu da mor yaptım. Şunu alsak mı acaba? 2 can çalma, 2 sağlık yenileme. Yenileyelim. Bunu da aldım. Krit hasar %65 oldu. Bunu alırım ama bak. 2 menzil saldırı çok iyi. Okey. Devam. 9. bölüm. 3 tane mor yayımız var. Kaçınma, benim kaçınma kaç? %6 ile kaçınma yaptık ha. Ah XP verici eşyalarım. Nerede tavus kuşlarım benim ya? Saldırı hızım kaçtı pardon? 30. Oo. O biraz düşük gördüm sanki onu. Neyse sağlığı toparladık. Abi neye vereceğimi şaşırdım şu an.
Crit vuramadığımız oluyor mu? Crit bence şu an gayet iyi gibi. Daha fazla vermeyeceğim crit'e. Hiç beyaz hasar görmüyorum çünkü. Arada yine beyazlıyor bazen de. Crit olasılığımız çok yüksek şu an. Uuu, 3 tane ağaç var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok rahat geçtik bu bölümü. Bu bölümü böyle rahat geçtiysek elitlerimizden çekeceği var söyleyeyim size. 460. 2 level atladık. Crit'e artık vermeyeceğim ya. Şansa verelim mi? Hadi 15 şansa verelim. Menzil alalım bir de. Bir de bunu aldık. Ağaçları tek vuruşta gerek yok. 3 sağlık yenileme. İnceden sağlık yenilemeye gitsek mi acaba? Neyse vazgeçtim. Şöyle yapalım. 11. seviyedeyiz değil mi? Tamam, bir dahaki el elit. 5 saldırı hızı 15 menzil 1 zırh. Verelim. 3 sağlık yenileme alacağım ya. 6 crit hasar. 65. Eksi 3 hasar. Geç. Şunu alırım. Daha fazla ağaç çıksın ortaya. 3 maksimum sağlık sıradaki hücumum. Aa, güzel eşya ama erken gelmesi lazım da. Güzel. Menzilimiz 275 olmuş arkadaşlar. Çok iyi. O gözlüklerin hepsini toplamamız lazım. O gözlük bizim için veli nimet. Biraz hasar veren eşya alsak mı? Yok ya. Defansif gitmemiz lazım abi. Şu an hasardan yana hiçbir sıkıntımız yok. Biraz defans oynamamız lazım. Bizde kaç tane ağaç avantajı var? Eşyası bilmiyorum ama bayağı ağaç çıkması lazım şu an. Bayağı bir haritayı gezeceğiz o yüzden. Kutu çıksın ya. Kutudan da kırmızı çıksın şöyle. Çok mu şey istiyorum? İki tane sandığımız çıkmış bile. Güzel. Bu el sandık taşıyan yaratığın da gelmesi lazım hatırladığım kadarıyla. İşte sandık neden şans önemli biliyor musunuz? Sandık... Uuu. Sen şaka yapıyorsun. Abi hiç para toplayamadık ya. Ne geldi? 4 crit, 2 element, 2 menzilli saldırı. Geri dönüştür. %10 hız 30 mi? Abi neler diyorsun? Menzil köyü yine. 6 kaçınma. 30 mu? Yine bir şeyleri yanlış yapıyoruz da dur bakalım. Yine bir şeyleri yanlış yapıyoruz da. Abi bunu alırım bu sefer. Bunu net alırım. Ölme. Hadi inşallah ölmeyiz. Aa şefim gelmiş. Mehmet şefim, bir dakika. Bir dakika, çok dikkatli oynamam lazım.
Güzel. Kaçınma verdi. Oo, çok kolaydı. Çok kolaydı. Easy. Bir şey fark ettiniz mi? Biraz daha böyle koyu gözüküyor ve daha büyük bunları. Ben bir ayarını değiştirdim bunların da, grafik ayarını. Bir şeyler olmuş oyuna. Biraz daha belirgin oluyor. Şunlar falan bakın daha koyu ve daha büyük duruyor. Böyle değil de. Hadi bakalım ne eşya. Abi nasıl bir patatesmiş bu? Şu an var ya sanki seviye 2 zorlukta hissediyorum ya kendimi. 500 para da birikti. Çok iyi. İhya olduk ya bak bu el. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Beni direkt 20'ye atsın bu oyun. Direkt parçalayayım. 600 de para birikti. Ne geldi? Ulan be. 8 element hasarı, 15 şans. Alalım. 15 şans önemli. Mühendislik işimiz yok. Kaç şansımız? 38. Aldım. Saldırı hızı. Aldım. Bunu aldım. Şimdi biraz defansif gidiyoruz arkadaşlar. 40 toplama. 12 alırız abi. Bu arada bunu alırız. Almasa mıydık? Oğlum hiçbir şey etkilemedi bu. Neyse. 2 can çalma, eksi 2 toplama. Bunu alırız, mavi olur. Bir daha yenilerim. Şöyle yapsam. Peki bunu alsam eksi 3 zırh çok kötü olur ama. 17 hasar alıyoruz. Hasar almamamız lazım abi. Ne? Kritik vuruşlar düşmanı mevcut. Abi sen şaka mı yapıyorsun? İnanılmaz. Devasa kemer geldi. İşimize yarayacak bir eşya. Oğlum ne oluyor bu? Nasıl crossbow atıyor bu? Hile gibi. Tık tık tık. 100 vuruyor kritik bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. 120 vuruyor. 28 olmuş canımızda, iyi. Şansımız da yüksek ya. Güzel şeyler gelir inşallah ya. Keşke o kaçınma şeyini almasaymışız. Yanlış yaptık. İlerlemedi bile abi. Boşuna paramız. Neyse sağlık olsun, sağlık olsun. Öğrenmiş olduk. O %25 hasar alacaktım aslında da. Neyse ya. Defans da lazım yani. Her şey saldırı değil oyunda. Aslında bakarsan her şey saldırı ya, baksana. DPS'en böyle oldu mu abi? Ne elit kalıyor karşında ne şey kalıyor. Güzel. İstemiyorum. 3 zırh, 5 maksimum sağlık, 5 eksi 5 alırım. Bunu da aldım. Şu biraz ileride gelseydi belki düşünebilirdik. Turuncu arbeletimiz hayırlı olsun.
Diğer turuncu arbeletimiz de hayırlı olsun. 3 zırh 5. Abi bunu da alırım bu arada ben. Bu ikisini alırım. 13. hücum. Çok sağlam gireriz. Zırh kaç oldu? Bak 6 oldu. %29 hasar alıyoruz. Bir tane mor ayak gelir ya da kırmızı. Hemen veririm, %12 hızlanırız. Neydi bu eşya şimdi? Kritik vuruşlar düşman mevcut canının %10 oranında bonus hasar verir. Versin abi. Versin. Sırf crit vuruyorum zaten. Bak şu an değdiği an deliyor ya. Değdiği an. Gel gel. Acaba 12 tane crossbow nasıl olur Hünerli'de? Ama Hünerli çok düşük olur DPS ya. Çok menzil kasmam lazım buna. Menzil olmadan çöp çünkü bu silah. Bu hazır menzille başlıyor ya ve menzil hasar verdiği için bunun elinde çok güçlü yani. Ama Hüner'de de güçlü olur da. Hünerli güzel karakter de böyle ilerleyen hücumlarla toparlıyor belini. Bak bunu birden itibaren tak tak vurmaya başlıyoruz, anladın mı? Birinci hücumdan itibaren parçalıyor bu. 20 menzil hemen al. Biraz 9 vereceğiz. Bir turuncu daha oldu. Bunu da aldık. Zırhımız ne oldu? 9 olur böylelikle. Sağlığımız da 41 oldu. Oğlum sağlık hala çok az ya. Bunu alırım, bunu alırım. Bunu da kritik 65 olmuş. Hadi alalım bunu da. Üçünü de alırız. 14. hücum. 15'e bomba gibi gireriz bu arada. <laughs> O ne abi? Komik ya gerçekten. Çok yavaşım ya. Hızım kaç? Hızım 0. Neredeyse eksiye düşeceğiz. Güzel. Seviye atladık. Bir de TP fasulye falan olsa neler olurdu kim bilir. Bazen onlar da öyle bir geliyor ki arkadaşlar. Fasulye geliyor, tamam mı? Tavus kuşu geliyor böyle %5. Bir kere 10. bölümü 10. bölümde 9'da mı 10'da mı ne? 5 seviye atladım. O kalabalık geliyorlar ya. Dedim bug'a mı girdi? Fark etmemişim sağ üstte. Ama perk veriyorum veriyorum bitmiyor. Satın alma ekranına geçemedim. Dedim ne? Şu an zırhım da biraz daha iyi olduğu için. Geri dönüştür. Zırh verelim. 12 oldu. Güzel. 144 daha az hasar alıyoruz. Aldım. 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 Yeniledim. Tekrar yeniledik. 3 max al 2. Bunu da alırız. Yine yenileriz.
Kritik 77. Artık yeter ya. Eksi bir zırh gitmek istemiyorum. 15. hücum. 44 sağlığımız var arkadaşlar. 8 sağlık yenileme. Hadi bakalım hayırlısı. Kim geliyor? Kim geliyor? Oo, kalabalık kalabalık geliyor. E tamam, fark etmez. Easy. Easy mi acaba? Herhalde hallederiz ya. Burada bunları hızlı öldürürsek güzel para kasarız bu arada. Çok kalabalık gelecekler ama ya. O hasar almasaydım iyiydi. Şu küçük serserilere çok dikkat etmemiz lazım. O küçük serseriler var ya, bizi yok eder biliyor musun? Bak gelip gidip ateş atıyor. Para kasamıyorum. Ölür müsünüz acaba? Şöyle bir tanklayayım sizi ya. Tankladım la. Şöyle bir içinizden geçsem. Şöyle bir içinizden geçsem. Tanklıyor tanklıyor. Güzel. 567. Evet. 15 şans. 9 hız alınır. Patlama büyüklüğüyle işimiz yok. Zırh kaç? 5 saldırı hızı 15 menzil. Verelim. %3 kaçınma, kıpırdamadan durma işimize yaramaz. Bunu da alırız. 10 olur sağlık yenileme. Yenileyelim. İşimize yaramıyor. 50. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Böyle yaptık, tamam. Bir tane daha kırmızı olur bir dahaki el. 16. Aa tamam. Bir elit bir dahaki. Ben de diyorum bir dahaki. Güzel güzel güzel. Bir dahaki bölümde elit geliyor. Haydi bakalım. Buralarda güzel para kasarız ya. Bir tane yay elimizde beyaz kaldı. Bende kaç tane ağaç çıkarma var? 3 tane varmış. Daha fazla ağaç çıkma eklentisi. Hiç kaçınma gitmedik yani. Defans bizi kurtarır inşallah. Bir tane sandık görüyorum etrafta. Bu el niye hiç sandık taşıyan canavar çıkmıyor ya? Ya da çıktı arada karambole öldü belki de, bilmiyorum.
Para toplayamadım. %20 hasar artı 1 zırh. Alırım. 2 menzili saldırı alırım. 5 can çalma artı 10 düşmanlar alırım. Alırım. Bunu da aldım. Turuncu oldu. Bunu da aldım. Abi kaç oldu menzil? Menzil 545 oldu ya. Sen ne diyorsun? 46 hasar var. Bu saatten sonra alayına gider. Hangi elit geliyor? Var ya kralı gelsin şu an elitin. Oo, en gıcık olduğum geliyor. Ne oldu lan, bir söndün. Şarj atıyordun, bir şeyler yapıyordun. Bir yamuldun gibi sanki. Bir eridin. <laughs> Easy boy. Kolaydı. Hadi bakalım. İşte bu müziği verme. Bu müzik çok hoşuma gidiyor. Biraz bu müziğe biraz coşku verelim ya. Şu an tam modumuzu yakaladık. Coşkuyu verelim arkadaşlar. 47 sağlık da bayağı iyi. Şu an bence kolay bir şekilde hemen öldüreceğiz boss'u ya. Şey gelse 262 vuruyoruz arkadaşlar. 300 falan kritikliyor. Şey %25 fazla veren vuran var ya. Elitlere. O eşya da gelse neler olur kim bilir. Bakalım ne eşyalar gelecek merak ediyorum. Ah 160 patlama hasarı. Ah bu şeye gelecekti ki. Güzel. Güzel. Sağlık yenileme 12 mi oldu? Harika. Abi menzil daha versek mi acaba? İyice abartsak mı? Kaçınma 6. Aa, çok sıkıntı kaçınma. Bari öleceğiz ha. Bak defanstan gideceğiz gidersek. Neyse tanklayacağız arkadaşlar. 3 zırh mırh bir şeyler vereceğim artık. 13 oldu zırh. Abi şey istiyorum ben. Ne 15 kritik hasar 50 menzil mi? Abi sen ne diyorsun ya? Gece gözlüğü bunu da alsak var ya tam bunun eşyası biliyor musun? Ulan yolu hadi. İki zırh bunu da alalım. Yemin ediyorum var ya. Bakayım kaç oldu menzil? 620 olmuş. 620 olmuş arkadaşlar. Bak hiçbir şeye gerek yok. Saldırı hızıma hiçbir şey. Biz can çalma alalım ya gelirse. Sağlık yenilememiz zaten 14. Can çalma da 3'müş. Vursak hızlı bir şekilde doldururuz yani. Boss'a bir anda DPS yapacağız ya. Hasar bile alsak hallederiz diye düşünüyorum. O eşyayı almadan olmazdı ama ya. O çünkü bu karakterin en iyi bu karaktere gider herhalde. Bir tane daha var nişancı gerçi de.
Crossbow ne güçlüymüşsün be. Para kas, para kas, para kas, para kas. Bunları iyi dodge'lamamız lazım var ya, bir anda öldürürler serseriler. 350 fazla kasamadık. Hadi bu da gelsin. Bunu alalım. Kaç oldu zırh? 13. Her hücumda alınan bir darbe sıfıra hasar sıfırlar diyor. Gerek yok. Bunu almamız lazım. Şimdi 20 menzil 10 saldırı hızı. Bir tane yay şey kaldı ya. Beyaz kaldı. Neyse 19 değil mi? Sorun da değil aslında. İnşallah patlamayız ya. Son round. Çok iyi dodge'lamam lazım. Bir tanesinin direkt mutasyona girip uzaklaşması lazım benden. İkisi birden pushlayınca zor ama hızlı bir şekilde mutasyona sokarız onu. DPS fazla ya. Bir tanesine fokuslanıp eritiriz yani. Planlarım o şekilde. İnşallah planlarımız uyar arkadaşlar. Güzel. Son paralarımızı toplayalım. Son paralar, son paralar. Güzel, tankla tankla tankla. Kutuları kaçırma. Bir tane mi çıktı kutu? Patlama büyüklüğü. Bak geçen videoda gelmedi bunlar. Gerçi geçen videoda da geldi galiba. Abi maksimum sağlık gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Son hücum değil mi şimdi? Son hücum sağ. 8 kaçınma. Abi kaçınma gidemeyiz artık, çok geç. Bu acaba işimize yarar mı ya? Ama bossları yavaşlatmıyor galiba o. Geçelim. Şunu alabiliriz. Artı 15 maksimum sağlık, 8 düşman hızı. Uzaylı bebe. %8 hızlansalar nasıl olur? Alalım, 62 olur. %10 saldırı hızı alalım. Ha, aynen fasulye öğretmen aynen. Son 20. hücumda ver onu bana. Hadi bakalım. İnşallah patlamayız arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, öldüm galiba. Ölmedim galiba. Var ya ölüyordum biliyor musun, az kalsın.
Bir iki kere <laughs> ne oldu orada anlamadım. Oo. Keskin nişancı tüfeği açıldı. 271. Am neler diyorsun sen? Bir düşmana vurunca 100, %10 hasar veren 5 roket abi ya. Buradan şey almamız lazım. Buna da menzil kasıp. Çok güzelmiş be. Güzel. İlk elimizde, ilk oyunumuzda avcıda 5 yaptık. Diğer patateslere de bakacağız arkadaşlar. Artık yavaş yavaş sırası geldi bu anın ya. Silah almıyor ama bu da yok edecek gibi duruyor. Güzel şöyle sağlam zırh kasıp. Devam edeceğiz arkadaşlar. Brotato videoları hoşunuza gidiyor. Eğer bu bölümde beğenseniz video beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanala abone olmayan arkadaşlar da varsa bir saniyenizi ayırıp sadece abone ol tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Çok sağ olun. Başka Brotato videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.